Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dünden beri? Bugün de çarşamba günündeyiz. Tarihte 27 Kasım 2024 oldu arkadaşlar. Haftanın tam ortası. Saatte Fransa'da 14.49. Bir an evvel Sesli Gazete'yi çekip hemen koyayım istiyorum. Hazır olsun saat 6'ya, çünkü benim bugün çok önemli bir sosyalliğim tuttu. Uzun yıllar sonra bir konsere gideceğim arkadaşlar bu akşam. Erdal Erzincanlı Kayhan Kalhor konserine gideceğim. Uzun zaman önce, yani 1,5 ay kadar önce aldık biletlerimizi. Yıllardır da bekliyordum ben bu ikisini. Kayhan Kalhor'la Erdal Erzincanlı zaten gelmişler bir keresinde Paris'e. Bir iki kere de başka yerlerde konser Almanya'da falan vermişlerdi. Ama ben bir daha gelirlerse kesin gideceğim diyordum. Ona bilet aldım. Bugün de ona gidiyorum. Sevinçliyim, mutluyum. Güzel olacak inşallah. Tam konuyla bir alakası yoktu ama söyledim işte, paylaşıyorum ya. Şimdi bunun üzerine ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Siz de ne yapın? Siz de bir like atın. Dün rüyasına girip kabusa evrilen rüyalar daha doğrusu görmemişsinizdir inşallah. Dün çok pis beddua ettim like atmayan <laughs> rüyasında ümmetin liderini görsün diye. Bugün de geçerli o. Hadi bakalım like'lara abone olun arkadaşlar. Ben de şuradan Sesli Gazete'nin girişini yapayım. Evet, bakalım bugün Sesli Gazetemizde neler var, neler yok ki? Sesli Gazete'de yok yok, ne rezillikler yok ki Sesli Gazetemizde. Şöyle diyeceksiniz ki ulan Hıdır <laughs> gündem o kadar dolu, sen saçma sapan magazin haberleri alıyorsun falan diye, ama komik. Şimdi bu Sibel Can bir yerde çıkmış böyle bir kıyafetle. Buna işte bunun haberini verirken de dün akşam Ankara'da sahne alan Sibel Can sahne kostümüyle Kül Kedisi'nin üvey kardeşlerine benzetildi diye bir başlık atmışlar. Barbaros Şansal bunu retweetlemiş. <laughs> Güzel esprili bir şekilde demiş ki kül kedisi değildir o, külliye kedisidir demiş. Hakikaten de külliye kedisi. Külliyenin soytarılarından bir tanesi. İşte Orhan Gencebaylar, Sibel Canlar, şunlar bunlar. Evet, ondan sonra evet bu haber önemli bir haber arkadaşlar. Her zaman biliyorsunuz ümmetinin lideri daha 2 gün önce çıktı söyledi. İşte biz şöyle şey atladık, çağ atladık, bilmem ne yaptık, demokrasiler, özgürlükler daha dün çıktı dedi işte Kürtsüz, Arapsız, İslamsız vatan olmaz, bayrak olmaz, İslamsız bilmem ne, böyle saçmaladı bir sürü bir şeyler.
Ömer Faruk Gergerlioğlu iki kelime Kürtçe söyleyecek. Bekir Bozdağ mikrofonu kapatıyor. Ya işte yani içinden geçen, hani yapamayacağın ama içinden geçen şey şu. O mikrofonu alıp Bekir Bozdağ'ın götüne duhul etmek. Yani bu çok hepimizin içinden, aklından geçen bir şey, bir aksiyon yani. Keşke olsa yani. Mesela bana filmini çekseler, filmde gerçekten böyle bir sahne olsa filan Bekir Bozdağ'a girerken mükemmel olurdu yani. Çok eğlenirdik. Ama hepimizin de aklından o geçiyor. Şöyle oluyor.
İnsanlar çıkıp ana dilleriyle Jinjiyan Azadi
Sadece Şinşan Azadi. Bu da başka bir şey. Hemen hemen gözü hemen hemen hiç tahammül yok. Hiç tahammül yok eşşoğlu eşeğin.
Sayın Gergerlioğlu lütfen, lütfen iç tüzük. Vallahi arkadaşlar, meclis tarihi
<laughs> İç tüzük ve anayasa. <laughs> Tüzük, büzük. Siz çok biliyorsunuz bunları. Siz olduğunuz zaman iç tüzük, büzük hiç önemli şeyler değil bunlar. Başkaları olunca bu da böyle nasıl bir şeydir lan, reflekstir bu. Adam da üç kelimenin üçüncü kelimesine gelmeden mikrofonu kapattı. Sorsan işte Ömer Faruk Gergerlioğlu provoke ediyor filan, Özlem Zengin filan var ya, o kadın çıkar böyle öyle der. Provoke ediyorlar filan diye.
bunu da gördü. Ben bir Türk'üm. Kürtçe konuştum. Bir Kürt olan Sayın Bekir Bozdağ sesimi kesti.
O Kürt değil Bekir Bozdağ. Bekir Bozdağ bir yalaka. Yani Kürtlük statüsünü kaybetmiş. Artık her kim ki her hangi bir etnik kökenden ümmetinin liderinin o topluluğunun içine karıştıysa o işte o Türklüğü, Kürtlüğü, Mürtlüğü hepsini dışarıda bırakıyor. <laughs> Ondan sonra orada yalaka haline geliyor yani. Orada bir herkes eşit. Onun için ümmetinin lideri diyor ya işte biz ırk ayrımı yapmıyoruz bilmem ne. Yapmıyor. Gerçekten bak bu konuda hemfikirim. Ümmetinin liderinin böyle bir ayrımcılık yaptığını düşünmüyorum. Tek sorun işte ona biat etmen gerekiyor. Etmedikten sonra başına gelmeyen kalmıyor.
AK Parti'nin hali budur arkadaşlar.
Ya işte bu. Daha önceden de oldu, çok oldu. Ya üç kelime konuşuyorum diyor da konuşmuyor Gergerlioğlu. Üç kelime bir şey söyledi yani. Evet, kim o hakemler? Bir de bunlar çıkıyor. Şu godomanlar. <laughs> Eyyamcı mı diyorduk bunlara? Bunlar şimdi arkadaşlar böyle çıkıyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar. Yani bizim hayatımızda bu adamların hakemliğini gördüğümüz, bak ben 45 yaşındayım. Bizim aşağı yukarı bu kanalı izleyenler aşağı yukarı aynı yaş grupları, ekseriyetle 35 ila 45-50 yaş grubu arası neyse.
Bu adamların hayatına ait, yani aktif hakemliğine ait hatırladığımız dönem normalde hatırlamadığımız, yani bunların aktif olmadıkları dönemden, yani salt çoğunlukları daha fazla yani. Yani o kadar uzun yıllar geçti ki arasından Türkiye'de futbol değişti. Her şey değişti Türkiye'de malum biliyorsunuz. Ondan sonra çıkmış bu, diyor ki Ahmet Çakar eski hakemlerle ilgili ses getirecek bir iddiada bulundu. İsmini söylemeyeceğim. Çok ünlü hakemler var. Kadın tuzakları yüzünden maçları manipüle etmek zorunda kaldılar diye. İsmini söylemeyeceksen o ağzını niye açıyorsun yani? Söylemiyor. Götün yiyorsa söyle. Söyleme yani. Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim ama biliyorum ama söylemeyeceğim yani. Demek ki sen bunlara göz yumdun, gördün, ses etmedin bilmem ne. Neyse biliyorsun, ses etmiyorsun, o zaman bu konuyu açma. Bir. Ondan sonra işte şey soruyor oradaki adam, unuttum o adamın adını, işte Erman Toroğlu'na soruyor. Peki şimdi daha mı her şey daha kötü falan diye o zamana göre. Toroğlu da diyor ki Hacı Osmanoğlu TFF'nin başındaki adam, o diyor iyi bir adam diyor. Bak ben onu bir iki kere gördüm diyor. Adamın şu ana kadar gidişatı çok iyi diyor. <laughs> Gidişatı çok iyi dediği adamın dün haberini yaptık. Kumarhanede kumar oynarken <laughs> videosunu çekiyorlar. Şimdi kumar oynamak hukuken bir suç mu? Türkiye'de suç. Ha, Türkiye'de suç olan bir şeye gidip başka bir yerde yapınca Türkiye'de suç olmaktan çıkıyor. Orada olmuyor. Böyle tuhaf bir şey var. Ama şimdi bu AKP'li cenahın biliyorsunuz böyle işte bunlar bizim kültürümüz değil, bunlar batı kültürü. Ümmetin lideri dün diyordu ya, vals yapanlar bilmem ne yapanlar kendilerini modern, modern göstermeye çalışan bunları anlamazlar falan gibi böyle saçma sapan şeyler söylüyordu. Kendi adamlarınız yapıyor işte böyle şeyler. Ondan sonra millete şey yapıyorsunuz, ahlak şeyi kesiliyorsunuz, abidesi kesiliyorsunuz böyle. Ondan dolayı yani bu adam hakkında iyi filan diyor yani. Düşün. Şimdi şöyle bir şey. TFF'nin başındaki adam kumar oynuyor. Tamam, hukuken yurt dışında gidip oynayabilir. Oynasın. Ama o zaman bu adam bahiste oynuyordur yani. Ümit Özat'ın filan demin bir videosu vardı. Böyle bir abuk subuk adamlarla canlı yayında bilmem bir şey konuşuyorlar. Böyle bir şifreli şifreli konuşuyorlar. Orada bir şeyler dönüyor da çok anlamadım. Yani bu şu anda gördüğümüz, piyasada gördüğümüz adamların hepsinin eli parmağı ayağı bu bahis işlerinde bilmem nelerde yani. Bunları yapıyorlar yani. Manipüle olmayan, manipüle edilmeyen bir şey mi var lan Türkiye'de? Ahmet Çakar da diyor işte kadınlar kullanılarak böyle yapılıyormuş. Ulan siyasette de oluyor bu, spor dünyasında da oluyor, sanat dünyasında da oluyor yani. Sanki bize yeni bir şey söylüyor. Heh, geldi. AKP'li ustanın İBB kreşleriyle ilgili başına getirdikleri sorunlu insanların LGBT faaliyeti içinde olan bir derneğin mensubu sözleri üzerine CHP'li Başarır. Yani tüm kıyamet bir tane LGBT'li yüzünden mi kopuyor? Yani şimdi ne bileyim, o zaman şöyle olması lazım. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda bir tane LGBT'li varsa, sallıyorum, veya bir tane başka mesela, hadi Ensar vakıfları olmasın hadi. Bir tane sapık var diyelim. Bütün Milli Eğitim okullarını kapatacak mısın? Oğlum sizin okullarınızda ayı gibi müdürleriniz milletin kapısını kırıp içeriye giriyor. Ceza dahi almıyor. Ne bileyim acayip acayip şeyler oluyor böyle. Cinsel istismardan, tacizden bile. Ya bak Ensar vakıflarını saymıyor. Hadi onlar vakıf makıf diye bunlar bir şey yok canım. Ensar vakıfları filan der yani. Yani bahane bulacaklar. Dün işte dediğim gibi LGBT'li biri varmış da bilmem. Nereden gördünüz? Nereden çıktı? Ne olmuş yani? LGBT ne öğretmiş yani? Çocukları bir alın karşınıza. Şimdi desek ya CHP, LGBT bilmem nesi araştırılsın desek yine hayır derler. Bu dallamalar. Başarır da demiş, siz milletvekiliydiniz. Hiranur Vakfı'nda 6 yaşında çocuk istismar edilirken bu bir ahlaksızlık demediniz. Niye ki onun dinine göre öyle bir ahlaksızlık yok. Yani onun dini tayyibanizm yani veya tayyibizm de diyebiliriz. Onlara göre bu ahlaksızlık değil. Ulan o bebekleri öldürüyorlar. Ya öldürüyorlar zaten bu AKP'liler ya gidip taciz tecavüz yani. Yani eğer buna sesini çıkartmıyorsa bir adam bu suçun ortağıdır. AKP'de bu zaten öyle. Lan öldürüyorlar, öldürüyorlar. Öldürüyorlar, kimse bir şey yapmıyor. Şu anda konuşmuyoruz yani. Kaç tane bebek öldürdü adamlar. Ahlaksızlık. Onun için ahlaksızlık diye bir kriter yok bir AKP'li için olamaz. Ahlaksızlık. O ne ki? <coughs> Evet. Yeni Şafak coşmuş arkadaşlar. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı Kaan'dan korkan ABD. <laughs> Almanya bizi kıskanıyor. Ya adamlar hiç yorulmadan değil mi bu yorulursun. Ya biz acaba fazla mı bu konu üzerine yazıyoruz? Ya çok gülünç duruma düşmüyor muyuz filan. Aradan bir tane çıkar. Ya çok mu gülünç oluyoruz acaba filan. Hani bir sorgularsın kendini değil mi? Yok. Kaan'dan korkan ABD çok korkmuş. F-35 konusunda geri adım atmış. Ne oldu? Bir geri adım. Neyse yani. Gazetede diyor ki yani Kaan'dan korkan AKP çark etti. ABD çark etti. <laughs> AKP. Daha da harp sahasında görmeden uykusu kaçan Washington yönetimi Ankara'nın kapısını çaldı diye yazıyor adamlar. Şimdi tamam bu kadar yazıyorsunuz. Ondan sonra Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler demiş ki 6 tane F-5, F-35 uçağımız var ABD'de. Şimdi Kaan'ı yaptığımızı görünce düşünceleri değişti, verebileceklerini ifade ediyorlar. Niye versinler ki?
Ya o zaman hiç vermemeleri lazım. Kaan dediğin uçağın motoru F-16. Bunu herkes biliyor. Siz de söylediniz bana. F-16 motorunu takmışsınız. Doğan görünümlü Şahin olmuş yani. F-35'i almak için teklifimizi yeniden ilettik falan diyor. Senin adam senin malını vermiyor yani. Yani sen bir anlaşma yapmışsın. O anlaşmadan tabii sen caydığın için o da bunu gerekçe gösteriyor ve sana elindeki 2-3 tane var, öyle bir haber vardı. F-35'leri vermiyor Türkiye'ye. Şimdi sonra başka haberler için. Türkiye 40 adet yeni F-16 alımı için ABD'ye 1.4 milyar dolar peşinat ödedi. Ulan Kaan'ınız yok mu? Artistlik yapıyordunuz. Niye F-16 almaya çalışıyorsunuz hala? 1.4 milyar ona ödeyeceğine Kaan'larını hemen patır patır üret. Tokları nasıl üretiyorsunuz? Değil mi? Hatta ÜMT'nin lideri bir tane Kaan sana, bir tane Kaan sana hediye etsin yani gittiği yerlerde. 40 adet F-16. F-16 artık miadı. Ya tamam kullanılıyor da yani sen niye hala alıyorsun? Yani sen ne bileyim iPhone 15-16 çıkmış, gidip piyasada <laughs> iPhone 9 var mı diye bakmaz kimse. Evet, Hümmetinin lideri bunların teğmenler hakkında konuşmuş yine. <laughs> Yargıya intikal eden olaylar hakkında niye konuşuyorsun sen ya? Ümmetinin lideri ayıp olmuyor mu biraz? Bunların içeride ve dışarıda bağlantıları ortaya çıktı. Aa! İçeride ve dışarıda bağlantıları ortaya çıktı. Buna üzüldüm. Üzdüler mi seni ya? Üzüldün mü sen? Ah canım benim. İçeride ve dışarıda bağlantıları nerede çıkmış? Bir de bunları söylesen. Böyle götünden sallaması, sıkması çok kolay. İçeride dışarıda bağlantıları. Kim bunlar? Söyle. Kim lan bunlar? <laughs> İçeride bağlantı. Kim bunlar yani? Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu tür oluşumlara müsamaha gösteremeyiz. Tabii. Gösteremezsin yani. Göstermediğini zaten gösterdin sen. 30 bin tane subayı, astsubayı bilmem neyi perişan ettin yani hayatlarını. Terörist diye ordudan attın. <laughs> Ya şuna bak, nasıl böyle adam rahat rahat nasıl konuşuyor? Bunların içeride dışarıda bağlantıları vardı. Kimmiş lan bağlantı? Söyle. CIA mi? Mossad mı? Neyle bağlantıları var bunların? Ya yemin ediyorum bak ama bunu söylemekten de geri duramıyorum yani. Adam nefes alır gibi yalan atıyor ya. Yani ne kadar nefes alıyorsa o kadar yalan. Yani adam belki yeryüzündeki aldığı, yattığı yalan aldığı nefesten fazla tek yaratıktır yani. Normalde zor bir şey değil mi? Evet, bunu yapmıştık.
Eski Almanya şansölyesi Angela Merkel, Angela değil mi Almancası neyse, yeni kitabı Özgürlük'te Türkiye ile 2016'da yaptığı göç anlaşması ve Erdoğan ile ilgili de anılarını anlatıyor. Merkel kitapta Ekim 2015'te İstanbul'da Erdoğan ile yaptığı altın koltuklu ziyareti şöyle anlatıyor. Ulan ya. Heh. Şöyle anlatıyor. İstanbul'a yaptığım seyahat sert bir şekilde eleştirildi. En azından iki <laughs> sert şekilde eleştirildi de demedin mi bunlar teröristtir, bunlar kiliseler susmaz, çanlar inmez filan, neyse kendi ülkende. <laughs> Olmuyor değil mi senin ülkede? En azından iki sandalye yüzünden ya da daha doğrusu altın tahtlar yüzünden. Tabii çevirisine bakmak lazım yani ama tahttır muhtemelen. Çünkü burada bir abartı var yani. Erdoğan birine oturdu, ben de diğerine. Sadece fotoğraf çekimi için değil, tüm konuşmamız boyunca oturduk. Tek düşündüğüm şuydu. Vay canına, şunlara bakın. Şimdi bak, bunu alsan, bunu bir AKP'li alsa, Angela Merkel işte itibarımızdan öldü geberdi yani. Öyle harikulade koltukları görünce dibi düştü falan diye şimdi <laughs> başlık atar. Halbuki <laughs> bilmiyorlar ki, anlamıyorlar ki bu cümlelerde seninle taşak geçiyor. Senin görmemişliğinden bahsediyor burada. Ne kadar görmemiş bu adamlar ya, böyle altın suyuna batırılmış veya altın da olabilir, ümmetinin lideri yapar bunu. Öyle bilmem koltuklar böyle çok kiç. Kiç yani işte abartılı, çok en kötü, en safsata kalitede şeyler. <laughs> Onlara vay canına şunlara bakın filan demiş yani. Yurt dışı gümrüksüz alışveriş üst limiti 30 Euro'dan kargo dahil 30 Euro'ya düşürülmüş arkadaşlar. Şimdi Türkiye biliyorsunuz artık AKP sayesinde bir şey üretmiyor, ürettirmiyorlar. AKP'liler sadece isterlerse üretiyorlar. Artık insanlar işte globalleşen dünya filan, hani normalde bunun bir parçası olman gerekirken işte Çin'den alıyor, şuradan alıyor, buradan alıyor, geliyor ürünler neredeyse. Ama AKP denen sistem istemiyor yani. İstemiyor yani benim toplumum dünyaya entegre olmasın. Kuzey Kore gibi o tarzda bir şey olsun. Almasınlar. Alırlarsa ben bunların kafasına vurayım diye. Bundan bir sene önce, bir sene oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Burada haberini yapmıştık. Çok ciddi bir zam getirmişlerdi. Belli bir fiyatın üzerinde 30 euro muydu? Kaç paraydı bilmiyorum. İşte bir vergi getirmişlerdi. Şimdi onu da geçmişler. 30 euro. Yani kargosu da dahil olmak üzere 30 euroyu geçerse arkadaşlar yeni bir vergi gelecekmiş. Zaten sen ne bileyim Avrupa ülkesinden geliyor olabilir, bu Amerika'dan geliyor olabilir, Çin'den geliyor olabilir. Adamın senin aldığın ne bileyim bir ürüne, çok boktan bir ürüne gönderme masrafı zaten 20 euro.
Yani milletim nasıl böyle ucuza, ne bileyim teknolojik bir ürün alacak mesela, kulaklık alacak adam Çin'den getirecek. Yani 5 euro fiyatı var. O, sırf AKP yüzünden ona çocuk bilmem kaç lira para ödeyecek yani. Mesela çocuk diyorum da her kimse yani. Huzur vermek istemiyorlar ya. Yani huzur olmasın kardeşim. Yani biz kim böyle oradan işte alacak yani bir masumane neyse gidecek internetten alacak, tıklayacak. Kulaklık, iPad, ay neyse yani. İstemiyorlar. İşte adamlar buna oturmuşlar gece gündüz, biz millete nasıl huzursuzluk veririz? Bunun derdindeler. Ulan kimin aklına gelir 30 euronun altında kargo? Olmadı bir de gümrükçüler müşteriyi affedersin yapsın. Onu da ekleyin. Kanun neyse bu gümrük kanununa. Daha ne olabilir yani? 30 euroya ne var yani? 30 eurodan kargo dahil 30 euroya düşürülmüş. Şimdi buna yeni başka bir şey daha eklerler. Bilmiyorum bakalım. Bu da ağırlık mağırlık da ekleyin buna. Erdoğan imzaladı. MTV, ehliyet, pasaport, e-mail kayıt ve yurt dışı çıkış harcına dev zam. Ya yurt dışı çıkış harcı artık <laughs> yani yurt dışına çıkmaması için bak yurt dışından işte diyorum ya millet bir şey almasın, ucuza ürün gelmesin filan. Bu bir de millet yurt dışına çıkmasın diyor yani. Çıkmamaya milleti zorluyor, özendiriyor ne dersen de yani. Pasaport fiyatı ulan her sene pasaport fiyatına şey gelir mi ya? Ulan ben 10 sene önce geldim 80 euroydu pasaport şeyi. 1,5 yıl önce filan işte Amerika'ya gitmeden önce çıkarmıştım. Yine 80 euroydu yani. Ulan böyle bir şey olabilir mi? Ya bir devlet kendi vatandaşını bu kadar soyabilir mi yani? Hırsızsa soyar. Çünkü hırsız o devletin kaynaklarını tüketiyor. İşler dönmediği için soymak zorunda yani. Yok iyi ehliyetmiş bilmem neymiş. Sonra da ekonomi çok iyi gidiyor bilmem ne. Enflasyon %40'lar seviyesine düştü, %69'daydı filan. Böyle mi düşüyor? Enflasyon düştüyse niye böyle dev zamlar yapıyorsun? Şu haliyle CHP'ye bakıp da kendisi ve ülkesi adına umut görebilen tek bir vatandaşımız var mı? Yok. <laughs> Yok. Umut görebilen yok da bunu senin söylemen ayrı bir tuhaf yani. Ne yani sana bakıp mı umutlanmamız lazım? Biz sana baktığımız zaman karanlık görüyoruz. Bir çukur görüyoruz. Yani Türkiye'nin ya en azından CHP olursa CHP'nin içinde hani şimdilik en azından tek adam pozisyonu olmadığı için böyle vicdanlı adamlar falan görülebilir. Sözü geçen, sözü dinlenen adamlar ortaya çıkabilir. En azından Türkiye'de Bu kötü gidiş en azından şöyle bir kesilir. Ha bundan sonra iyiye gitmeyebilir CHP ile. Muhtemelen de gitmez. Bu Özgür Özel gibi salak adamlarla bir yere gideceği yok yani. Ama yani seninle olacak bir şey değil. Bunu söyleyecek en son adamsın sen, ümmetinin lideri. Sanki kendisi millete böyle şey, güneş gibi doğuyor. Yusuf Tekin, İmamoğlu'nun okuduğunu anlama problemi var. <laughs> Peki şeyin ne? Binali Yıldırım'ın ne problemi var o zaman? Yani İmamoğlu'nun öyle bir problemi varsa Binali Yıldırım'ın nasıl bir problemi var? Türkçe okuduğunu anlama konusunda özürlü bir arkadaş. Şimdi bunu özürlüyü Tayyip'e birisi söylese <laughs> adamı perişan ederler. Cumhurbaşkanı'na hakaret davası diye. İyi bir Türkçe kursu almasını tavsiye ederim demiş. Şimdi bak bunu da bir AKP'li söylüyor. Hele bunu şimdi konuşmasında diyor ki, şimdi ben burada İmamoğlu'nu savunmak için söylemiyorum. Şimdi söyleyen kişi adına söylüyorum bunu. Bir de konuşmasının devamında işte bir üniversite mezunu olmadığı için diyor bir şeyler diyor. Halbuki İmamoğlu İstanbul Üniversitesi işletme mezunu filan, İngilizce işletme mezunu filan diye biliyorum ben. Yanlışım varsa düzeltin. Bu puşt 2 gün önce haberini yaptık burada. İşte birisi çıktı bunun nasıl profesör olduğuyla alakalı, nasıl böyle bir katakulli yapmışlar. Adam 5 senede profesör olabilecekken 1,5 ayda kadro açıldı bilmem ne filan, doçentlik bilmem neleri bilmem ne aşamalarını bypass edip zart diye <laughs> adamı profesör yapıyorlar. 1,5 ayda. Yani kadro açıldı, 1,5 ayda profesör oluyor herif. Bu herif 1,5 ayda profesör olmayı başarmış diyeyim. Adam çıkıp diyor ki bir üniversite mezunu olsaymış filan. Üniversite mezunu zaten. Sen herkesi Tanrı'nın ümmetinin lideri Tayyip gibi diplomasız filan mı zannediyorsun yani? Tavsiye ediyormuş bilmem ne ya. Şu söylediklerinin hiçbirisi hiçbir AKP'li yok. Türkçe konuştuklarını, okuduklarını anlamıyorlar, yazamıyorlar. Değil mi? Yeliz'idir, Alpay'ıdır, bilmem nedir. Değil mi? Ne kadar bu entelektüel seviye olarak ne kadar yerlerde sürünüyor yani. İyi bir Türkçe kursu alması tavsiye ederim demiş. Sizden almasın da kimden alırsa alsın. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ümmetin lideri o teğmenlerle alakalı demin onların dış bağlantıları var filan dedi. Ondan sonra da Pensilvanya'dan emir alan asker elbisesi giymiş militanların ülkeyi nasıl bir felaketin eşiğine getirdiğini gördük. Komutanların talimatlarına rağmen disiplinsizlik yapan teğmenlerin yarın ne yapacaklarını kim bilebilir? <laughs> Türkiye'deki her türlü yani hukuki dosyayla birebir ilgilenip onunla ilgili şeyde bulunan bir adam. Eğer ümmetinin lideri bir hukuki bir meseleyle alakalı bizatihi konuşuyorsa arkadaşlar, o konu Türkiye'de suni bir konudur. Yani o konu gündemi meşgul etmek için çıkarılmış bir konudur. Özellikle yapıyorlar bunu milletin damarına basa basa.
<laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Teğmenlerin yarın ne yapacaklarını kim bilebilir değil mi? Evet. Kendisini de biliyor. Yani hepsinin AKP yalakası bir general vardı geçen. İşte Sayın Cumhurbaşkanım sizin sayenizde bilmem ne falan. Emekliliğe mi ne ayrılmış biliyorsunuz. Yalaya yalaya gitti adam. Emekliliğe ne ayrıldı. İstiyor ki bütün komutanlar öyle olsun. CHP nasıl bu kadar belediyeyi kazanabiliyor ya? <laughs> İşte kendinize sormanız lazım onu. O da sormuş. Bunun sorumlusu AK Parti olarak biziz demiş. Evet. Yani seçimlerde yeterince böyle oy moy çalamıyoruz bilmem, çok hoş bir şey değil ya. Olabilir mi böyle bir şey yani? Biz nasıl engel olamıyoruz yani bunlara? Yani tamam seçimleri iptal ettiriyoruz, yine kazanıyor adamlar yani. İşte evet, soru da o. CHP nasıl bu kadar kazanabiliyor? Sizin sayenizde. Bunun sorumlusu AK Parti olarak biziz demiş. Bak kapalı çarşıda sahte para krizi. Türkiye'deki döviz piyasası 600 milyon dolar tutarında sahte banknotun dolaşıma girmesiyle büyük bir krize sürüklendi. Türkiye'de <laughs> bir tek bu eksikti. <laughs> Yani şimdi bir de dünya bunu duyarsa ki duymuştur zaten, 600 milyon dolar. Mesela yarın şey koyabilirler. Yurt dışından Türkiye'den yurt dışına gidenlere, mesela Amerika'sıdır, Avrupa'sıdır, Avrupa ülkeleri, girişte dolarlarınızı almıyoruz veya el koyuyoruz, yakıyoruz falan diye de bir şey diyebilirler. Para sayma makineleri ve ATM'ler sahte paraları tespit edemediği için döviz büroları ve banknotlar 50-100 dolarlık falan kabul etmiyormuş. <laughs> Arkadaş nasıl bir teknolojiyle yapmışlar? Demek ki gerçeğini yapmışlar. O şey vardı ya, röportaj adamın vardı ya, biz diyor şeyi kapattık ya diyor, ayırt edemiyorsun bak <laughs> diyor bunu diyor. Türkiye ekonomisine bizim faydamız var falan, öyle bir skeci vardı ya. Onun gibi ama yani bir bu eksikti, 600 milyon dolar tutarında sahte banknot. Bunu yemin ediyorum bak. Bak bilmeden yemin edilir mi? Edilir. Bunu AKP'lilerden başkası yapmaz, yapamaz yani. Yapamaz ya. O kadar paralar geliyor bilmem ne şeylerde, kasalarda işte yok şuradan geldi para filan. Konteyner konteyner bunu piyasaya salıyorlar. Sahtedir muhtemelen. Bunlar bir şeyini bulmuştur. Kendi Merkez Bankası çaktırmadan kendi darphanesinde basıyordur. AKP bu suçu işleyemez mi? Bütün suçları işleyen AKP kendi darphanesinde dolar basmaz mı? Basamaz mı yani? Basar. Onu da hiçbir şey olmamış gibi piyasaya salar. Onun için ayırt edemiyorlardır. Evet, Alaaddin Çakıcı Hrant Dink'in katili o gün Samast ile Trabzon'da görüştü. <laughs> Arkadaş bir katille de görüşme lan. Bir katille de görüşmeyin. Bu şimdi bu hani bu FETÖ'cüydü. FETÖ'cüler emir vermişti filan. Alaaddin Çakıcı da mı FETÖ'cü? Sen niye FETÖ'cülerle geziyorsun? <laughs> Yani kimin eli kimin götünde belli değil. Hepinizin Allah belasını versin. Lan Bok çukuru ya orası. Hakikaten bok çukuru ya. Ya böyle rezil bir siyaset ben hiçbir yerde görmedim ya. Özgür Özel. Heh, son haberimiz olsun. CHP bugüne kadar muhalefetin adına neyi eksik yaptı? Vallahi hiçbir şey eksik yapmadı. Elinden gelen her şeyi yaptı CHP. Sen de dahil olmak üzere. Yani fazlasını yaptınız, eksini yapmadınız. Sen niye bu kadar içerliyorsun ya? İşte bir tek şey yapmasaydın mesela, gidip işte Gergerlioğlu'nun KHK'lılar işte kaldırılsın önerisine çekimser oyu kullanmasan veya ne bileyim işte MİT işte ondan biz briefing aldık, geldiler bize içimize sızmaya çalışanlarla alakalı bilgi verdiler filan, iyi çalışıyoruz onlarla. Yani böyle saçmalıklarda bulunmasan mesela. Yani şunu demek daha iyi. CHP bugüne kadar muhalefet adına neyi eksik yaptı derken aslında soruyu değiştirip yani <laughs> ben Özgür Özel olarak yani CHP adına yani AKP'ye bugüne kadar ne yapmadım ki yani? AKP'ye daha desteğimi nasıl verebilirim ki yani demen lazım. Çünkü bugüne kadar AKP'ye verdiğin destekler muhalif olarak CHP adına yaptığın şeylerden çok daha fazla. Bilerek, aptallıkla veya bilmeyerek ama <laughs> maalesef bu böyle. Bugüne kadar da öyle oldu. AKP'nin sana çizdiği, Erdoğan'ın sana çizdiği yolun dışına çıkmıyorsun. Diyor ki sen şu sınırlar içerisinde şurada yapacaksın diyor. Sana verdiğim muhalefet görevini, onun dışına çıkmayacaksın diyor. Onlar da tamam diyorlar. Bu işte Özgür Özel. Evet, Sesli Gazetemiz de bitsin. Saat de 3.30 olmuş. Ben de yavaş yavaş hazırlanayım. Gideyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım arkadaşlarım benim.